Evet arkadaşlar, Andro_Reizler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Andro Reizler'den Ömer. Bugün sizlerle birlikte internette fenomen olan 5 oyuna bakacağız arkadaşlar. İlk oyunumuz Altın Avcısı. İlk başta Amerika'da 2003 yılında üretilen ve daha sonra yüzlerce başka sürümü, yani başka kopyası çıkan bu oyun şimdi karşınızda arkadaşlar. İnternette tıklanma rekorları kıran bir oyun. İsterseniz hep birlikte başlayalım. Levellerden oluşuyor arkadaşlar. Belli miktarda parayı yakalamanız gerekiyor. Şu altınlar mesela, bu en küçük altın. Şu sağında ve solunda gördüğünüz büyük altınları ve en aşağıda sağa doğru kayan kısımda görünen büyük şeyden, o soru işaretinden bazen güzel bazen kötü şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Şu an bizim 600 liramız var ve bizden 650 lira istiyor. Bir taş yakaladık ama daha sağ üst köşede kaç saniyemiz olduğunu yazıyor arkadaşlar. Solda kaç lira biriktireceğimizi bakın. Money kısmı bizim kaç lira olduğumuz. Goal kısmı da geçeceğimiz skor. Biz şu an geçtik. Şu aşağıdaki soru işaretini almayı deneyeceğim. Alamadım. Arkadaşlar bu oyundaki en kötü şey taşlar. Evet, gördüğünüz gibi güç verdi ama bundan sonra gücüm olsa neye yarar diyecektim. 500 bin çektim. Bakın güç olunca taşları da anında çekebiliyoruz. Normalde taşlar ağır ağır geliyor. İlk leveli geçtik arkadaşlar. Bir levelde oynayalım, sonra bitiririz. Buradan bir şey almamızı tercih ederim. Çünkü para çok lazım oluyor ileriki levellerde. Bakın gördüğünüz gibi direkt taş çektik. Ama biz zaten geçtik. Oyunu, yani bu bölümü bitirirken eşya da satın alırız. Evet, ben şu soru işaretini çekeceğim. İçinde ne olduğunu çok merak ettim. Level 2, ben bu oyunda en son level 23'e kadar geldim arkadaşlar. Ama level 23'ten sonrası gerçekten çok zor. Ben bunu çok oynadım herhalde ya. 402 lira verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz şuradan yolumuza devam edelim. Evet. Yani arkadaşlar izlenmesi güzel bir oyun. Yani oynaması da iki kişiliği var arkadaşlar. O da zevkli. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz buydu. Umarım yani ilk oyunumuzdan çok kişi zevk alıyordur diye düşünüyorum. Çünkü çok oynanan bir oyun. Bakın böyle satın alıyorsunuz ama bakın ilerleyelim, paranız düşüyor. Bakın 2100, biz daha fazlasını biriktirmiştik hatırlıyorsanız. Her neyse arkadaşlar, ilk oyunumuz buydu. İsterseniz hemen ikinci oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Ateş ve Su. Bazıları su ve ateş diyor arkadaşlar. Bu oyun internette oynanma rekorları kırıyor. Bu oyun iki kişilik arkadaşlar. Benim yanımda olmadığı için ben ikisini de kendim kontrol edeceğim. Bu oyunların kendi yapımcısı 2, 3 ve 4'ü geliştirdi arkadaşlar. Bu oyun 2006 senesinde çıktı. Ateş ve Su 2, ardından sonraki yıl Ateş ve Su 3, 2010 yılında Ateş ve Su 4. 2013 yılında bildiğim kadarıyla Ateş ve Su 5'i bilmiyorum. Sonra Buz Devri de daha yeni çıktı arkadaşlar bugünlerde. Ve yaklaşık 2-3 ay oluyor. Her neyse arkadaşlar, bilgilendirmemiz yeter. Oyuna başlayalım. Play ediyoruz. Böyle ben geçen gün böyle video çekecektim arkadaşlar. Videoda bir sıkıntı oldu. Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, Q A S D'den suyu bir şey ileri geri tuşlarından da arkadaşlar. Oyunun maksadı şu kırmızı daha sonra götürürüz. Arkadaşlar kırmızı birikintilerin içine düşmemek, su içi, ateş içinde suya düşmemek arkadaşlar. Elmasları da olabildiğince toplamamız lazım. Elmasları ne kadar çok toplarsak bizim için o kadar iyi. Evet arkadaşlar, düşmedik. Ama yanlış yere girdim. Ne kadar akıllı. Baştan başlatalım oyunu. Yanlış yere girdim. Evet. Play. Daha sonra play. Devam edelim. İlk ateşi götüreceğim ya. Arkadaşlar bu oyun pratik ve hız gerektiriyor arkadaşlar. Bu oyunda hızlı olamazsanız kötü puanlar alabilirsiniz. Oyunda bir de puan sıkıntısı var. Ve şu elmaslar size fazladan puan kazandırıyor. Evet. Onları aldıktan sonra geldik. Onun kapısı açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyunda önünüzdeki engelleri açarak yukarılara çıkmayı deniyorsunuz. Bazen organize işler de veriyorlar arkadaşlar. Bir bölümde bir bölüm daha oynarız ve sonra videoyu sonlandırırız. Evet, bakın şimdi yavaş yavaş aşağı hop onu aldım. Ben küçükken bu oyunu da çok oynuyormuşum. Evet. Oh, vallahi. Şuradan yukarı. Atla. Geç. Evet, geldik gördüğünüz gibi bir bölüm daha oynayalım. Tam bir dakika sürdü. Nev yeni oynayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi organize bir oyun. Ateşi oraya koyuyorsunuz. Bu buradan baskı uyguluyor. O oradan kalkıyor. Bu buradan. Evet. Daha sonra oh, vallahi.
Evet, şöyle. Bu geçebiliyor buradan rahatlıkla. Şimdi şunu şuradan şu kapıyı açması lazım. Evet. Bu kolu kaldırması. Burada beklemesi. Bunun geçmesi. Ardından bu kol böyle kalacak. O oraya basacak. Ben işleri iyice karıştırdım. Bir de tek başıma oynadığım için ikisiyle de hangi tuşlardan kontrol ediyor. Onlar da biraz sıkıntı yaptım. Buraya tekrar bastığım gibi bu buradan gelecek. Biz bunu götürelim ateşi. Evet, böyle elmasları ala ala hop düşürdük. Evet, ve ateşle geldik. Suyu da getirelim su. Evet. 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 Bunda da geldik arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuza geçelim isterseniz. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuzda Agar.io. Bu oyunda 2015 senesinde çıkmış ve fazlaca oynanma almıştır arkadaşlar. Bu oyunun da mod gibi şeyleri var arkadaşlar. Böyle ateş falan ettiğimiz bir şey var ama onu bilmiyorum. Daha önce bu oyunu da oynadım arkadaşlar. Dün video çekerken işte bir sıkıntı oldu. Mesela Trump'la Hillary böyle belediye başkanlarını alabiliyorsunuz. Benim şu an skinim olmadığı için ben böyle devam edeceğim. Play as Quest. Bu oyundaki amacımız arkadaşlar etrafımızda gördüğümüz baloncukları yemek ve şu bizden küçükleri yemek arkadaşlar. Bakın mesela şu mavi benden küçük ama büyüklere de yem olmamak lazım derken öldüm arkadaşlar. Tekrar bir el daha oynayalım. Play Quest diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şöyle geçelim gidelim. Toplayacağız arkadaşlar. Kendimizden küçük görürsek yiyeceğiz ama yem olmamaya çalışacağız. Ben az önce yem oldum. Burada güzel yemekler var. Yani iyi karnımızı doyurabildik burada. Evet arkadaşlar, sağ üstte oynadığımız odanın sıralamaları, en büyük şeyleri yazıyor. En fazla puan yapanları. Sol alt köşede de skor yazıyor. Büyüklüğümüz kaç tane yediğimiz bu küçüklerden o yazıyor. Şu ana kadar 68 tane yemişiz. Evet. Dolaşıyoruz. Kendimizden küçük gördüm mü? Emine yazıyor arkadaşlar ama çok hızlı gidiyor. Niye o kadar hızlı gidemiyor?
Evet, peşinden gidiyorum. Belki yakalarım. Millet bizden hızlı gidiyor ya. Evet, gördünüz arkadaşlar. Birini yemek üzereyim. Mecbur benim tarafıma gelecek. Ah, gelmedi. Hop, yenmedim. Evet, yenmedim. Yenmedim. Şurada birileri var. Onları yemedim. 55 yedim. Oha, parçalandım. Parçalarım tek tek yem oluyor. Evet, iki kişi kaldım ve yendim. Ya bir tane daha parçam varmış. Hop, onu da yendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Agar.io da böyle. Hemen bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Slither.io. Hemen isterseniz başlayalım. Evet, başladı. Bu oyun video çekerken kasıyor arkadaşlar. Bunun için çok iyi bir şeye ihtiyacımız var. Video çekme programına. Evet, şöyle. Bir dakika arkadaşlar, hemen gelelim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İsterseniz devam edelim. Evet arkadaşlar, bu oyunu da kısaca anlatayım. Slither.io da daha bu sene, yani 2016 senesinde çıktı. 2016'nın Ocak aylarında çıktı ve bu da Agar.io gibi aynı firma tarafından üretildi. Arkadaşlar, Agar.io ve Slither.io arasında, Agar.io'da yemeği birbirimize yiyecektik. Burada da millete çarpmayıp, milleti yandırmayı, millete kendi vücudumuzu değdirmeyi ve yemlerini yemeye çalışıyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni yediler. Evet arkadaşlar, bir el daha oynayalım ve bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Slither.io zevkli bir oyun kasmadığı sürece, ama kastığında çok kötü oyun olabiliyor. Evet, şu an kasmıyor. Ama yine ufak tefek bir kasma var. Evet, şöyle yemekleri toplayalım. Bu oyun da tıklanma rekorları kırıyor. Agar.io'yu geçti hatta. Bu oyun çıktıktan sonra Agar.io oynayanların hepsi Slither.io'ya yöneldi arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyun da zevkli, bu oyunu da size öneririm. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. 5. oyunumuza. Evet arkadaşlar, 5. oyunumuzda Kafa Topu arkadaşlar. Kafa Topu da çok uzun zaman önce çıkmış, yaklaşık 2012 senesinde diyebiliyorum. 2012'de çıkmış ve 2012'den bu yana birçok sürümü çıkmış arkadaşlar. 2, 3, 12'ye kadar gidebiliyorum. Biz Kafa Topu 1'i oynuyoruz arkadaşlar. İlk çıkan oyun. Ben ve karşımdaki adam, her neyse arkadaşlar. Şöyle New Game 2 kişilikte oynanıyor, tek kişilikte oynanıyor. Ben tek kişi oynayacağım. Buradan karakterimizi seçebiliyoruz. Bunların da birçok şeyi olmuş. Ben William, Liverpool, Manchester City, Manchester, Norwich. Hangisini seçsem ben? Chelsea seçecek.
Bakın arkadaşlar, altta takımlar yazıyor. Şöyle seçme imkanımız var mı? Evet. Manchester City seçelim ya. Manchester City. Yok yok, bu değil. Usta yok, bu değil. Menü. Tekrar baştan alalım. Arsenal'daydı ya. Devam edelim Arsenal. Ah, yanlışa bastım. Aa, çıkmadı. Ne şans. Evet, Close. Ne anlamadım. Nereden başlıyor bu oyun ya? Inser Quest'ten başlanmıyor. Arsenal level. Arkadaşlar nereden başlıyor anlayabildiniz mi? Level Chocolate falan filan. Arsenal. Seçtim işte oğlum, tamam hadi. Aktivasyon. Arkadaşlar ben başlatır başlatmaz geri geleceğim. Evet arkadaşlar, nasıl başlayacağımızı buldum ve başlıyorum. Start Space'a basın. Space, Space. Evet arkadaşlar, bu oyunun amacı, bu oyun ASD tuşlarıyla kontrol ediliyor arkadaşlar. X'ten şey atıyor, ASD demişim. Kontrol tuşlarından kontrol ediliyor. Şeyden de zıplıyor, bir dakika. Azıcık sesimizi kısalım. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şurada altında Big Ball diyor. Büyük top. Şu an 2-0 yeniyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunu anlatmıştım size. 2012 senesinde çıktı diye biliyorum. Ve oynadığından beri oyun çok fenomen oldu. Bunun online'ları da var arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun güzel bir oyun aslında. Bu oyunun turnuvaları var arkadaşlar. Bu oyunun yani online Google Play Store'da online kafa topu var arkadaşlar. Onda hediyeler de kazanabiliyorsunuz onu oynadığınızda. Ama onun için belli başlı bir şeyleri halletmeniz lazım. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun aslında. Adam boş kaleye gol atamayan ilk keriz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunu da bitirdikten sonra kapanış yapacağım. Bu oyunu da kısaca size anlattım. Daha sonra bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Güzel bir maçtı. Bir yerde videoyu çekmek zorunda kaldım. Annem geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada takımlar var. Bir maç daha yapalım. Ya da boş verin arkadaşlar maçı. Yapmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Daha fazla böyle internet fenomeni şeyleri görmek istiyorsunuz. Nasıl diyeyim? İnternet oyunları, internet fenomenleri, sosyal medyadaki en fenomen yerler, en iyi oyun indirebileceğiniz yerler falan görmek istiyorsanız Aşağıda bulunan abone ol ve beğen, like ve tuşlarına basmayı unutmayın. Ne kadar like o kadar şey ve istediğiniz konuları aşağıda yorumlar kısmına yazarsanız emin olun ki çekerim arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Daha fazla eğlenceli video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik hepinize güle demek istiyorum arkadaşlar. Bu bir de şu duyuruyu yapayım. Okullar açıldığı için az video gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz 8. sınıfa geçtim ve 8. sınıf konuları biraz ağır, TEOG falan. O yüzden mesela bir günde bir video geliyorsa artık 3-4 günde bir video gelecek arkadaşlar. Benim Dost ve Özgür'le şeyin kanalı var arkadaşlar, Yasin'in. Onların kanallarından izleyebilirsiniz. Onlarla ortak kanalımız bu. Ben ortak kanalda çekiyorum ama onların ayrı kanalından izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.